Arkadaşlar, bugün Ertuğrul'la beraber yepyeni bir oyundayız.
Arkadaşlar bugün
Hoş geldin Ertuğrul.
İyiyim.
Nasılsın?
İyiyim.
Kanalımızı beğenmeyi,
Okula başladım arkadaşlar artık.
abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım.
Like atmayı unutmayın. Bu arada bu arkadaşlar.
Hangi bölümü oynayacağız? Hangi mod? Fog modu. Bu bölüm biraz zor değil mi?
Aha.
Zor mu?
Hı.
Şimdi güzel seçmemiz lazım. Önce ne seçiyoruz?
Çiçek.
Evet, çünkü altın üretmemiz lazım. Sonra
Baba artık yani setlerden mantarları
bunda su da var değil mi? Su var, evet. Buz alalım mı?
olur ister iste.
Bir tane su için nilüfer almamız lazım. Su savunmasına. Heh, şimdi diğer seçeceklerimizi çok iyi seçmemiz lazım. Çünkü bunda bu şeyler, dans eden şeyler var. Zombiler var. Çok tehlikeli. Acaba bunda ücretsiz şeyden de almak mı lazım? Baştan kullanmak gerekebilir değil mi?
Evet.
Ücretsiz savunma al. Ondan sonra mesela şu şeyden alsak mı acaba?
Başka. Hı?
Yakmak için zor durumda kaldığımızda.
Ama bizden hiç askeriniz yok.
Başka bir asker daha seç o zaman. İkili, ikili atanı mı seçeceksin acaba? Tekliyi mi? Şunu mu? Bu ikili atıyor, bu tekli atıyor ama bu çok para istiyor. Ya da başka bir şey varsa başka bir şey de alabilirsin. Şu neymiş? Onu mu aldın?
Ne diyorsun?
Şu ne?
Yamba.
Ha,
Böyle gazları çıkartıyor. Alalım mı?
işe yarıyor mu?
Evet, gazları böyle siliyor.
Gaz ne?
Ya bu bölümde var ya böyle siz onları ışıklandırıyor.
Ha, gerek yok ya. İyi, hadi bakalım.
Bak.
Ha, bunlar ışıklandı.
Hı?
Önce çiçekle başlıyoruz.
Tamam.
Bu oyundaki strateji gerçekten çok önemli. Özellikle alanlarda kalmak lazım.
Bak. Ya baba 200 para istiyor ama. Aa, yine parayı oluşturabiliyoruz yamba için.
Evet, gelmeye başladı.
Buyurun. Bak baba böyle ışıklandırıyor belirli bir alanı.
Ha, evet, güzel. Tamam. Şimdi ilk gelecek zombiye karşı o ücretsiz savunmayı kuracağız ama çiçek kurmaya devam edelim. Altı görüyorsun şimdi üst tarafa önemli değil. Üst tarafı karşılarız.
Bu sen zombi nereden geliyor?
Çiçek, çiçek kurmamız lazım. Çok az bir tane çiçeğimiz var. Eyvah, aşağıdan zombi geliyor. Heh, oraya.
Bu da acaba bu geliyor.
Çiçek yok mu daha ya? Allah Allah. Hiç altın vermiyor bu çiçek ya. Tembel.
Pembe. Baba.
O lamba koyma şimdi. Önemli değil. Çiçek.
Lazım. Para lazım çünkü.
Tam
Ufak savunmayla karşılarız şimdi gelecek şeylere göre. Ha, aşağıdan geliyor, hemen oraya bir tane.
koydum.
Tamam. Hemen bir çiçek daha.
İstersen burayı ışıklandırayım.
Yo yo, ışık var. Ay, koy hadi ışık bir tane oraya. Tamam.
Daha iyi görelim oradan gelen zombileri.
Biraz daha ileri koysam daha iyi olur. Tamam, çiçek çiçek.
Ama ikisi de aynı.
Nereden gelecek sonra?
Vallahi ya denizde.
Denizden en son geliyor.
Aynen.
Tamam, bir çiçek daha koyacağız.
Aynen. Aynen.
Altınlar gelmeye başladı.
Ben koyayım mı lan şuraya?
Koy koy oraya bir tane.
Ne olur ne olmaz. Ve bence bu kadar çiçek yeter mi?
Yetmez. Çok az altın. Nilüfer yapıp oraya da çiçek koyalım. Buraya bir tane küçük savunma daha koy şuraya. Şuraya, şuraya, şuraya.
Koydum.
Tamam.
Patates varsa.
Nilüfer koy. Nilüferin üzerine çiçek koy. Çiçek koy.
Bu onu yediğini dolduramayacak.
Bir tane daha küçük savunma koy arkasına.
Koydum.
Yok, öldü o. Arkası düştü, ölür. Bir çiçek, bir şey nilüfer daha. Bir nilüfer üzerine çiçek. Ondan sonra artık savunma yapacağız.
Hı.
Ölmüş halde bile yemeye çalışıyor ya <laughs> direkt.
Hı hı.
İlginç. Şimdi artık savunma oluşturmamız lazım arkaya.
Bu Abi şunu bunlar biraz geriye düşsün biraz görebilirim.
Tamam.
Ben yapayım mı lan şunu?
Ya yok, yakma şimdi şu an için gerek yok. Ya bence onları kullanma daha. İşte artık şu buzdan çıkarmamız lazım. Paranı harcama. Heh, harcama.
Artıyor.
Heh. Şimdi o arka sırayı komple buz yapacağız, tamam mı? Birer sıra.
Tamam.
O çok önemli. Şimdi bol bol altın gelecek bize. Hemen bir buz çıkarsa şuraya patlat hemen.
Tamam. Ne olur ne olmaz şuraya bir koyayım onun için.
Koy ama şu küçük savunmadan şuraya koy, adam geliyor. Arkasına koy.
Koydum.
Buz lazım bize arkasına ya. Bu adam çok korkuyor geliyor vallahi.
Abi.
Acil buz lazım. Ha, koy çabuk koy. Bak bu çok iyi oldu vallahi.
Hı.
Şu arka sırayı komple buz yaparsak çok rahat ederiz. Aha, buradan geliyor. Çabuk oraya bir nilüfer. Koy üzerine küçük savunma bir tane onun.
Koy.
Ne olur ne olmaz.
Koydum.
Aha, aşağıdan da geliyor. Aşağıya da koy bir küçük savunma.
Dur para.
Ya çok kötü geldi. Ha, yak yak. Ha.
Ya dur.
Ha, koyamadık su. Ya alma alma bir şey alma. Tamam. Öldürüp de hemen o yakmayı koyacağım. Hemen koy yakmayı. Au, son anda. Hemen yukarıya buz koymamız lazım. Bu çok tehlikeli geliyor.
Hı.
Hadi para, hadi para, hadi az bir para daha lazım.
Koydum ya.
Hadi ver para. Hemen buz çıkması lazım.
Baba iki de daha çok devriyor değil mi?
Evet, çabuk çabuk buz gelmesi lazım. Hadi biraz para verin ha. Tamam. Şu aşağıya da bir tane hemen buz. En alta.
Ay.
Şuraya bir tane küçük savunma koy.
Koydum şunu.
Onu biraz yavaşlatsın, sonra buz lazım bize. 75 altın lazım. Hadi biraz daha altın. Biraz daha altın.
Tamam ya.
50 altın kaldı. Hadi bir tane daha hadi tamam.
19 altın kaldı.
Koy hemen.
Baba şuraya bir ışık koymamız gerekiyor.
Tamam. Hemen bir buz daha yapmamız lazım şuraya.
Final. Final ya.
Şurası sakat. Final değil daha. Bundan sonra final. Hadi buz ver bize buz.
Ay.
Hadi altın ver ya. Çok az altın veriyor. Bu nasıl bu ya? Hadi hadi. Hadi hadi al al şunları, hadi buz yapmamız lazım. Hadi koy alta. Heh.
Koydum.
Sonra da şu şeye, şuraya koyacağız denize.
Denize. Korkuyorum ama ya bir yerden bombacı.
Çok dans edenler gelince işimiz sakat.
Ya dur bizimkiler indiriyor da.
Aha sudan geliyorlar. Bekle bekle, savunma koyma.
Biber koyayım mı?
Bekle bekle sona kadar. Buz çıkarsa buz koy. Hemen oraya bir tane şey koyacaksın, Nilüfer.
Eyvah. Dursunlar.
Evet.
Zaten şunu koyayım daha güzel olur. Ay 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 ay.
Oraya koy. Oraya koy. Şuraya koy.
Zaten öldürüyor. Zaten oynayayım.
Hemen bir Nilüferle şunun önünü desteklememiz lazım.
Ay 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 ay.
Şunun önüne bir Nilüfer koy.
Şunun önüne.
Ha. Onun üzerine hemen bir
Bu. Buz baba.
ha.
Çünkü uzak mesafe karakterleri bu oyunlarda çok iyi.
Evet. Şunun önüne bir tane koy Nilüfer. Bunun üzerine ücretsiz şey koy. Ha, evet, o da 15 altın.
Bunu.
Onu yerken buzları koy. Şimdi biz şuraya bir tane bombadan koymamız lazım. Hiç göremiyorlar. Şuraya bir tane lamba koyalım. Evet, çok iyi oldu. Yukarıya da bir tane lamba koy. Şurada.
Çünkü denemezsek zombi
Evet, göremiyoruz. Bu sefer geç kalıyoruz.
zaten bir iki dakikada bir para istiyor. Yani çok ucuz.
Evet.
Ama işimize de yarıyor aldığımızı.
Şu savunma koy şuralara biraz.
Patlayacak. Buraya bak seni.
Evet, açılıyor. Ya şeyi alerjini yapacağız onu. Basma da adam çıksın ondan sonra. Harcama ha, ondan bir tane yukarıya. Hayır, hayır, lamba koyacaksın. Az daha yanlış bir şey koyacaktım.
Koydum. Şimdi bir bak koyalım.
Bekle bekle. Bomba geride kaldı, önemli değil.
En azından patlamadı.
Evet.
İşimize yarıyor. Lambaya sağ olsun.
Birer nilüfer koy şunların yanına.
Vallahi billahi çok zor yapmak. Vallahi. Daha koyar şey Ay yalnız
Tamam, şimdi şuralara da birer tane şey koyacağız.
ne?
Buz.
Hı. Bunların yanın
Ha, onları sileceğiz. Buz koyacağız onların yanına. Buz açılsın.
bunlarla.
Ha, şu savunmaları sileceğiz. Buz koyacağız. Şimdi silme ama önce bir buz çıksın ha. Şimdi sil bir tanesini. Dikkatli sil. Onu değil ha. Yanlış siliyordun neredeyse ha. Heh, buz koy şimdi oraya.
Ay.
Dikkat et silerken aman ha. Buzu silersin bedava. Eyvah, şuradan şey geliyor. Hemen oraya bir tane şey biber lazım, biber.
Ne?
Çabuk çabuk.
Bibere daha para yok.
Neyse, belki öldürürler onu.
İndirip
Yok yok, indirme. İndir hadi, indir.
bu oldu. Hayatını kurtardı.
Eyvah, final saldırısı başlıyor. Final mi bu?
Tam. Bak burada. Final final.
Hayır, evet, final geliyor. Çabuk savunmalara buz koyun.
Şuraya. Şuraya baba.
Dikkatli ol, dikkatli ol lütfen. Hata yaparsak ayvayı yeriz. Buzu koy hemen.
Koy. Koşan dedi biber lazım.
Ha.
Buna biber istiyor sadece.
Ne?
Şu.
Onu durdurur buz var işte.
Hı? Aynen aynen. Ya da ben biberi tutayım biraz.
Evet, kesin güzel şimdi.
Hızlıca baş.
Daha büyük saldırıya.
Vuruyor.
Dur koy biberi koy şimdi.
O buz ölseydi hayatımda bitti.
Tamam. Evet oraya.
Ben dur bir ısıtlandırayım da zombileri yapsın belki.
Tamam. Şimdi şunların yerine buz koyacağız değil mi? Şu ikisinin yerine.
Ya bitti ki ya var.
Evet Ertuğrul kazandık. Tebrikler.
Ben hallediyorum.